Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Gönen'deyiz. AYER Tohum'un düzenlemiş olduğu tarla günü etkinliğindeyiz. Burada e, kendi tohum cinslerini inceleyeceğiz. Bayağı bir rüzgar var. Drone uçuramadım. İnşallah burada ses güzel çıkıyordur. Şimdi burada güzel bir fuar alanı gibi yer düzenlemişler. Hem dediğim gibi tohumluk çeltiklere bakacağız, yerinde inceleyeceğiz. Hem de arkada ekipmanlar, traktörler var, onları inceleyeceğiz. Şöyle bir alan var, başlangıcı bu şekilde. Burada sanırım akşam konser gibi bir şey olacak. Tabii biz kalamayacağız. Uzunköprü Ziraat Odası aracılığıyla ben de geldim buraya. Bu şekil güneş enerji sistemlerinin olduğu bir stand var. Şöyle birkaç stand var, onları bir gezelim şöyle. Şuradan diğer firmalar, ilaçlar. Şöyle zirai dronlar. Şu ilaçlama yapan dronlar işte bunlar. Şöyle ilaç deposu. Yani boy boy. Farklı büyüklüklerde. Şöyle şunu anlatıyorlar, inceleyelim biz de. Şöyle. Bu modeller aynı anda gübre falan da atabiliyormuş. Hazneler değişerek. Yani dediğim gibi ot ilaç firmaları, drone firmaları var. Yani reklamları, tanıtımlarını yapıyorlar onlar da. Şimdi tohumları inceleyeceğiz. Hani şöyle bize gayet güzel alan hazırlamışlar. Mesela şurada Kosa diye bir cins var. Şu şekilde.
Yani şöyle görüntüsü de bu şekilde olan bir çeltik. Böyle bölüm bölüm. Şimdi bizim grup karşıda. Ben yavaş yavaş onların yanına gideyim. Buradaki de Tarı iki bin yirmi diye bir cins. Öyle. Özelliklerine bakalım hemen. Güzel duruyor. Bunlar hep AYER Tohum'un üretmiş olduğu, yetkili olarak ürettiği tohum cinsleri. Ayar sıfır bir. Buraları daha çamur oluyor diye bu şekilde bir yürüme alanı yapmışlar. Ben bilmiyorum daha önce var mıydı da yani çok dikkatimi çekti. Güzel bir uygulama bence. Yani tohumu yerinde görüyorsunuz. Nasıl bir çeltik olduğunu. Gayet güzel bence. Şöyle ayar yüz yirmi. Yani çok değişik cinsler var. Adını hiç duymadığımız cinsler. Ama tabii bunlar sürekli deneniyor. Yani illaki piyasada bunların hepsi tutulacak diye bir şey yok. Yani bunlar denene denene iyileri eleniyor. Elenenler piyasada duyulmaya başlıyor. Şöyle aşağı su zaten <laughs> görüyorsunuz.
İşte böyle olacak demiş.
Hmm, şu çok güzel duruyor. Neymiş? Aday sıfır beş C L diye bir cins. Yani başak yapısı gayet güzel duruyor. Şöyle iri tane. Yani gayet iri güzel taneleri var. Yani bu güzel, hoşuma gitti. Sonra şurada bir arkasındaki de güzel duruyor. Bakalım ona da yavaş yavaş.
Buna bakmadık ki. Baktık sahibi neydi?
Evet. Nemesi C L diye bir cins. Bu daha da gösteriyor kendini. Yani nasıl gösteriyor? Şöyle başaklara bakın. Şöyle. Evet. Gerçekten güzel gösteriyor kendini. Bu tutulabilir.
Bu böyle ufak tefek başak kurumlarına takılmayın. Bundan dolayı takılmayın. Tarla üzerinde takılırsa tarlalarda bir şey yok. Sadece bu bölgeye has bir şey. Şu anda bu başak kurumları eksik var bunlarda. Ama hastalığı istediğiniz her şeyle kıyaslayabilirsiniz. Baldo tipleri hastalığa çok hassas çeşitlerdir. Ama bunlar nispeten diğerlerine göre daha dayanıklı çeşitlerdir. Bakın yani. Dediğim gibi soldaki dediğimiz Nemesi. Nemesi ile İride'nin arasında ne fark var? Hiç aslında tane farkı olarak bir şey yok. Aynı taneye sahip tek bir fark var. Biri de az önce dediğim gibi geç biçerseniz e, randıman düşük.
Erkenci.
altmış beş üstü randımanları var ikisinin. yüz on beş, maksimum yüz yirmi.
Orada da var bak. Reis C L de internet.
Var var. Burada mı yazar? İşte e, pilavı iyi değil diyorlar diyenler oldu falan. Şimdi kendine de sorun burada Ali Süren. İskender rekordan bir iki gömlek daha iyi. Hem tane ağırlığı olarak daha iyi, yirmi beş yirmi altı gram tanesi var. Hem randıman olarak daha iyi, hem de bitki olarak daha iyi. Kendinize bakın buradan rekora. Ee, Reis or ormanlık kanı, Osmancık kanı taşıyor. Reis anası Osmancık burada.
Orman değil.
Aynı taneye sahip Osmancıklar. yirmi üç yirmi dört gram aralığında. Bazen yirmi beş gelir. Öyle bir şey. Ben bunları bu sene çok verdim. Trakya'da çok var. Ormanlı Reis İskender. Hiç şimdiye kadar kötü oldu diyen olmadı bu çeşitlere. Bu şeylere, Ormanlı'ya, Reis'e, İskender'e kötü diyen olmadı. Güzel mallar. Bir bakın siz de inceleyin. E, hepsi ilaçlı.
Öyle bunlar.
Bu Osmancık gibi yirmi üç yirmi dört gram.
Ormanlı.
Ormanlı yirmi dört yirmi beş gram gelir. Bu daha iyi. yirmi beş yirmi altı gram gelir bu. İskender daha iyi. İnceleyin siz de güzel. Şey bu tarafta mesela şu bu hat biraz daha böyle gösterişsiz gibidir de. Yani mesela bu tarlada daha farklı reis görüntü olarak. Burada biraz daha şey oldu. Hani bakımsız kaldı bu taraf. Çok, çok uğraşamadık burayla. Standart bir gübreleme var burada. Onu da anlatayım. Bunlar traktörlü yolları burada. Bu at at geçtiklerimiz. Bizim yirmi bir metreye ilaç gübre atan makineler var bizde. Demir tekerlek orada karşıda duruyor kubota. Bunun hepsine standart. Bak toprakta seleda gübre var burada. üç on iki çinko kırk.
Seledan'ın bayisiyiz bunlar.
Ha.
İstanbul.
Anıl benim sevdiğim bir kardeşimdir. O söyledi zaten sizin geleceğinizi.
Burada otuz beş kırk kilo kadar toprakta bir üç on iki var. üç on iki çin kolu var. Tamam mı? Şey e, tabii ya Z N. O var. Onun dışında üstünde de iki seferde atılmış. Yani kırk beş ile elli arasında tam net rakam veremem. Yani bir seferde bir yirmi yedi yirmi sekiz kilo, diğerinde de bir yirmi beş kilo civarında falan bir civarında bir amonyum sülfat var. İki defa da pas ilacı atıldı buraya.
Amonyum sülfat da seradan mı?
Yok değil.
Değil.
Değildi. O değildi. Ama şu var abi, e, pas ilacı var iki defa. Hani yanıltmasın sizi.
Pas ilacı ne?
Mantar. Yani şey e, biz normalde B A S F'in Seltimas'ını kullanıyoruz ya da Trias. Bu belli olmuyor. Burada bilmiyorum ne kullandılar da bu ilaçları kullanıyoruz. Lamir, evet, bizim bildiklerimiz. Bazen Atento Plus şeyler de ağırlıklı olarak bu aslında biraz daha boylu. Burada biraz kısa kaldı da bu biraz daha boylu.
Ankara sonu mu?
Yalnız bunu kime sattıysak bugünlerde, yani bu sene içinde her yerden dönüş çok iyi bak. Bu üçünde İskender, Ormanlı Reis çok iyi. Dün şeyler buradaydı. Edirneliler buradaydı. Şaban Adayışçılar falan buradaydı. Onlara ben çok mal verdim mesela bu sene.
Özcan Çetinler burada değil mi?
Özcan buradaydı. Hakan Bilgi falan buralardaydı. Onlara verdim ben bunlardan. Hep denediler. Şu ana kadar yani durum güzel ama finali göreceğiz. Verim olarak küstürmez adamı yani. sekiz yüz elli dokuz yüzü bozmayan mallar bunlar. On altının fiyatı oldu. Şey, ben verdim onu da.
Mallarda bizde hiç
Bu bildiğiniz rekor. Bir tane var. Abi bildiğin o senin iyi bildiğiniz bizim bir tane var ya ilaçlı. Değil mi? Ondan bir iki gram daha iyi. Aynen. Ondan daha iyi. Mesela bunu ben bu sene çok bölgede verdim, sattım. Özellikle ben onlar tohumu grubuyla Mersin'de ama Özcan almıştır. Başkası alamamıştır. Ama bizdeki verimleri de dokuz hiç bozmadı yani şimdiye kadar.
Ya benim işi kapasite.
Yani bakmakla alakası
Şey, kapasite derken şu bakmaya bağlı yani.
Bir yerle alakası. Evet. Bunun yanında çok ilginç bir çeşit var abi. Yaprak C L de. Bunu ben kendim de ektim. Bizim köyde de var şu an. Babama da gönderdim. Bir ona bakın bakalım. Yani pek gözünüze hoş gelmeyecek ama güzel bir mal. Yatmıyor. Yaprakları dik. Geniş yapraklı. Adı da zaten yaprak C L. Bir ona bakın.
Dumanı güzeldir onun.
Valla ben ektim. Çok beğendim geçen sene. Babam aldı. Dönem ektim denemek için. Ben açayım. En güzel sonuç ben aldım. Ne dersiniz?
Değil mi?
Yani kendimiz bir bakın bakalım.
Ben beğendiydim.
Başka
Dediğim gibi şahsen kendim ektim ben bu maldan.
ektirelim çiftçilere.
Osmancık tanesine sahip.
On
Geniş yapraklı, geniş dik yapraklı bir çeşit.
Oradan ektirelim, ektirelim. Sattılar, bana ektirdiler. Bak yüksek.
Yani yaprak C D bol.
Vallahi altı mıydı, iki bin sekiz miydi o yıllarda ben takipçiyim ama o yıldan beri tanışıyoruz yani.
Yani sadece görüntü olarak çok ilginç bir çeşit de. Bakın.
Muhabbetimiz şeyimiz var.
Fikriniz olsun.
Bak bu, bu, bu da yalnız iş yapıyor.
Başağı yaprağın içinde saklıyor.
Ama bu temiz ya. T R mi?
O yüzden görününce sadece yaprak görünüyor.
Şimdi al
Ayar sıfır bir abi ekilmeye değer bir şey. Böyle emsalleri arasında hakikaten hastalığa yok ben. Onun da hassasiyeti var. Ballı olduğu için ayrı mesele. Ama kendi emsalleri gibi hasta olmuyor. Sen Yıldırım neredeydi?
Ha, burada, burada. Burada.
Burada. O anlatsın, ekti.
Ektim ya vallahi çok yüksek ya. Ben tam sonunu iyi getiremedim ama yine bin iki yüz kilo civarında mal yaptı yani.
Bu yemeyecek mi başa şimdi bile mi kalacak bu?
Vallahi. He?
Yemiyoruz.
Yiyecek mi sonra başı?
Yiyecek eğer biraz eğer.
Geçen sene
Biraz bak bu biraz bu biraz
daha geç.
Sen abi işte Aldığı
daha bunun olgunlaşmasına epey var. Biz de işte geçen sene böyle kaldı.
Gördüm ben.
Onlar tarlada gördüler yani.
Dağlara gördüm ya.
bin iki yüz kilo diyor.
Şeyde de
Yani zaten e, bir yere uyudu uyumadı derdi de yok.
ondan dolayı
Nereye eksen orada oluyor yani. Öyle berbat bir çeltik bu.
Yani o kadar.
Yaprak böyle.
Şerefsiz şerefsiz ama çok erkenci.
Biçer, biçerci olalım, biz zarar yaparız.
yüz yirmi gibi yani.
Neden?
Erkenci.
<laughs> Çiftçi kazanırsa kazanırsın sen ya.
Evet, çeşit ama bu da bir şey işte şeyde yere bir tane ekmek istersin ekmez.
Torumun alınca getirdi. Bak torun var orada.
Yol alıyor.
Kimin bitti? Fuara gelmeye makine geldi mi?
Ben Trakya'ya giriyorum. Ülke olarak.
Ben bahsettim sizin çeşitlerinizden de.
Evet.
Ee, bunların şeylerini, ayrıca özelliklerini falan da anlattım. En son buna gelince
Şimdi evet.
Hocam ben bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar biz Uzunköprü'de çeltik eken köylerin delegeleri ve üyeleri hep beraber otuz kişilik bir grup. Bugün
Şimdi burada yani ben bizim yani en son ben tabii en son şeyim o yaptık çıktı bu sene iki bin yirmi birde teslim oldu.
çeşitleri tanımak için geldim.
Ondan sonra Evet, evet. Çok güzel şey bıraktık da. Ama şu arada yani bunu size tavsiye edebilirim. Mesela iri tane olarak bizim şurada görmüşsünüz gibi bu şey tarih yirmi yirmi bu hastalığa dayanıklı. Dayanıklı geni taşıyan bir şey. Yani çok çok yani tatlı bir boyu var. Şey olursa yani iri tane ekmek için hastalığa dayanıklı. Ekebilirler.
Hocam fotoğraf çeksin.
Hocam. Ha.